Selamlar, Hülya ben. Ee, koronavirüsten korunmak için evlere geçtiğimiz bu günlerde hem sıkılmayalım hem üretmeye devam edelim diye böyle bir video çekmeye karar verdim. Ee, aslında bu karar verme aşamamda canım kursiyerlerimin etkisi büyük. Çünkü onlar da uzaktan <laughs> eğitim istiyorlar ve bizim dersimiz uygulamalı bir ders olduğu için e, gruplara ürünlerin sayıları ya da nasıl yapılacağıyla ilgili yazılı bildirmem yetmedi. Biraz da video çekelim, hatırlatalım istedik. Biraz ihtiyaçtan doğdu yani bu video işi. Şimdi bu benim ilk videom olacak. Ee, bir deneme çekimi gibi düşünün. Sıkıntılı bir durum olursa e, görmediğiniz, sayıyı tam çözemediğiniz yerler yoruma yazarsınız. Ben size cevap veririm hemencecik. Şimdi ben bu tek sıra tila bileklikle başlayalım istedim bu deneme çekimine. Çünkü benim kursiyerlerim daha önce bunu derste gördüler aslında. Ama çok büyük bir kısmı hatırlamıyor ve hediye etmek istiyorlar. Aynı zamanda elindeki tilaları değerlendirmek istiyorlar. O yüzden ben şu tek sıra e, tila bilekliği bir hatırlatayım. Bana da bir e, deneme olmuş olsun istedim. Şimdi bunun çekimine başlayacağız. Bunlar bitmiş halleriydi. Öncelikle size şu kapamaları bir göstermek istiyorum. Şu T kapama dediğim kapama. Ee, kursiyerlerim dışında insanların da tabii bundan faydalanması için YouTube'a atacağım. Ee, şu T kapamayı diğer şehirdekiler bilmiyorum nereden bulurlar ama Ankara'dakiler Moda Çarşısı'ndan bulabilirler ya da Suluhan'dan bulabilirler. Ee, T kapamanın bir sürü rengi var. Gümüştür, bakırdır, altındır. Her bilekliğin rengine uygun kapama mevcut. Ben şimdi bunu mesela kapamamıştım daha. Çünkü gümüşünü alacaktım ama karantina günleri ne yazık ki gidemiyorum. Ee, inşallah sağlıkla, huzurla derslere başladığımız bir arada onu tekrar alacağım. Şimdi ben size bugün hızlıca hemencecik bir bilekliğe başlatayım. Önce stop boncuğu, neler ihtiyacımız var onları söyleyeyim de. Şunlar yarım tila bileklik. Hiç bu işle ilgim yok ama hadi bir deneyeyim diyenler için söylüyorum. Tila bilekliğin özelliği şurada görünecek mi acaba, bir bakalım. Evet, iki tane deliğinin olması. Yani evdeki herhangi bir boncuğu kullanamıyorsunuz ne yazık ki. İki delikli bir boncuk kullanmanız gerekiyor. Şöyle yassı e, ve birbirinin birebir hepsi aynı boyda oluyor. Birebir aynısı oluyor. Ben burada iki renk olanını kullanacağım. Şöyle bir tarafı kahverengi, bir tarafı krem olacak biçimde yapacağım. Ee, kahverengi ve krem ama dileyen, isteyen tek renkte yapabilir. Tamam mı? Şimdi bir stop boncuğuyla başlıyoruz. Stop boncuğu yap, yapmak için herhangi bir boncuk takabilirsiniz stop için. Ben Miyuki'nin yuvarlak olanını kullanacağım şimdi. Çünkü tila bileklikte bunu kullanıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Yuvarlak miyuki deniyor buna. Numaraları falan da var ama yuvarlak miyuki derseniz size ihtiyacınız olan boncuğu vereceklerdir. Şimdi bir tane aldım ve ipimi parmağımın arkasına yatırıyorum.
Alttan yukarı doğru, yani kendimden dışa doğru geçeceğim. Bunu yaptım. Ee, ve gördüğünüz gibi boncuk hareket ediyor. Aşağı yukarı istediğim yöne çekebiliyorum. Şimdi şöyle bir pay bırakacağım burada. Ee, bu pay kapama için lazım bize. Sonradan kapamasını yapabilmek için tekrar ip eklemeyelim diye. Bunu tekrar aynı şekilde buraya sabitleyeceğim. Yani az, az önce yaptığım işlemi aynen tekrar yapıyorum. Aşağıdan yukarı doğru aynı boncuğun içinden tekrar geçiyorum. İki kez yaptıktan sonra bu boncuk hareket edemez hale gelecek gördüğünüz gibi. Hareket etmiyorsa doğru yoldasınız demektir ve şimdi söyleyeceğim sayıları iğnenize takın demektir. Şimdi bir tane Miyuki'nin yuvarlak boncuğu. Bunu her seferinde Miyuki'nin yuvarlak boncuğu diye uzatmak istemiyorum. O yüzden ben kum diyeceğim. Kum dedikçe siz bunları alabilirsiniz. E, zaten elinizde de yoksa eğer bundan aradınız bulamadınız ama yapmak istiyorsunuz. O zaman en küçük kum boncuklarınızla bunu bir deneyebilirsiniz. Fena durmuyor yani. Bir kum, bir tila ve üç kum alıyorum. iki, üç. Şimdi ben size tekrar yakından göstereyim. İğneme şu an ne taktım? Bir kum, bir tila, üç kum taktım. Görünüyor. Şimdi bakın şuradaki stopu saymıyorum. Bu stopu saymadan. Tamam. Bir kum, bir tila, üç kum takıyoruz. Sonra tilanın ikinci deliğinden geçiyoruz. Bakın bu boncuğun iki deliği var demiştim ya. Zaten alttakinden ipimiz çıkıyor şu anda. Üstteki boş olandan geçiyoruz. Boştan geçtim. Çektim. Şöyle yanına dizildi gördüğünüz gibi. Yanına dizildikten sonra bir kum bir tila daha alacağım. Şimdi bu bir kum bir tilayı alırken kumumu aldım gördüğünüz gibi. Tilamı diğer renk tiladan alıyorum. Bunu da her seferinde ezberlemenize, panik olmanıza gerek yok. Şu olacak. İpiniz hangi renk tiladan çıkıyorsa zıttını alacaksınız. Bunu da kremden çıktığı için kahverengiyi aldım ve stopun önündeki tek kumdan geçiyorum. Yine kendimden dışa doğru. Tamam. Aşağıdan yukarıda diyebilirsiniz tuttuğunuzda. <laughs> Şöyle tutuyorsanız sağdan sola diyebilirsiniz. Bilmeniz gereken şey şu. İğnenizin yönü stop boncuğuna doğru olsun. Stop boncuğuna doğru. Evet. Şimdi geçtim. Ve yeni kahverengi tilam da buraya yana dizilmiş oldu. Yapmam gereken şey şu. Bunu kapatmak. İki tane kum boncukla tilamı kapatacağım. Nasıl kapatıyorum? Tilamın ikinci deliğinden geçerek. Ve gördüğünüz gibi soldan sağa ya da işte dıştan bana doğru bu sefer. Çünkü yanına, hemen tilanın yanına dizilsin istiyorum.
Şöyle oldu. Çevirdim. Şimdi yapacağım işlem, sadece başında üç kum almıştık. Yapacağım işlem sonuna kadar aynı. Bileklik bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Nedir bu aynı işlem? Bir kum bir tila alıyorsunuz. Tilanızın rengi hep ipin çıktığı tila renginin zıttı. Bakın ipim kahverengiden çıkıyor. Demek ki alacağım tila rengi krem olması lazım. Hemen iğneme bir kum, bir tane de krem rengi tila aldım. Ve iki tane tilamın arasındaki kumdan geçiyorum. Bakın iki tilanın arasında tek bir kum var burada, görüyor musunuz? Bundan geçiyorum. Sağdan sola doğru geçtim. Şimdi iki kum alıp kapatacağım. Bir, iki, kapatacağım. Kapatmayı da soldan sağa yapıyorum. Şöyle. Şöyle göstereyim. Tamam. Sağdan sola doğru bir kum bir tila aldım. Aradaki tek kumdan geçtim. Şimdi iki kum alıp tilanın ikinci deliğinden geçiyorum. Şimdi tekrar göstereceğim. Aynı işlemi yapacağız dediğim gibi. Çeviriyorum. üç aşamalı düşünün bunu. üç aşamada bitiyor. Nedir? Birinci aşama bir kum bir tila. Gördüğünüz gibi krem rengi tiladan çıktığı için kahverengi alıyorum. Bir kum bir tila aldım. Şöyle görünüyor. Ve iki tilanın arasındaki tek kumdan geçiyorum. Sağdan sola doğru çektim. Şimdi iki kum alıp kapatıyorum. Bu da ikinci aşama olmuş oldu. Soldan sağa doğru. Şimdi çevirdim. Bu da üçüncü aşama oldu. Bir daha göstereyim. Bir kum, bir tila alıyorum. Krem rengi tila olmasının sebebi kahverengi tiladan ipim çıkıyor bakın. Tek dikkat edeceğiniz konu bu aslında. İpiniz hangisinden çıkıyorsa zıt rengini alıyorsunuz. Bir kum bir tila aldım. İki tane tilamın arasındaki tek kumdan. Bakın şu yanlardaki üçlülerle hiçbir işiniz yok artık. Hep en sonuna bakın. İki tilanın arasındaki tek kumdan geçiyorum. Nasıl geçiyorum? Sağdan sola doğru geçiyorum. Bu birinci işlemim. İkinci işlemimde iki tane kum alıp soldan sağa doğru geçeceğim. Bu da ikinci işlemim. Soldan ups, sağa doğru. Şimdi çektim. Bakın yanı kapandı. Çeviriyorum. Bu da üçüncü işlemim olmuş oldu. Bitti. Yine başa dönüyorum. Bir kum bir tila alıyorum. Bir kum bir tila alıyorum. İki tilamın arasındaki tek kumdan geçiyorum.
Ve iki kumla kapatıyorum. Şu sallanan tilayı kapatıyorum. Soldan sağa doğru. Zaten eğer soldan sağa değil de tekrar sağdan sola geçmiş olursanız kazayla diyelim unuttunuz. O zaman yukarıda ipiniz görünecek. Hatanızı fark edersiniz. Hiç ilerlemeyin. Hemen bir geri adıma gelin. Tamam. İpinizi çıkarıp tekrar çekin. Şimdi bunu bileklik bitene kadar devam ettiriyoruz. Şöyle uzunca. Bittikten sonra kapamasını yapıyoruz. Kapamasını yaparken de üç kum, hemen şurada göstereyim ben size. üç kum, bir tane T kapama, üç kum daha alıyoruz. Yalnız bu Allah'ın kelamı değil, derslerde de söylediğim gibi. üç kum almazsınız, dört dört alırsınız, daha uzun bir kapama olur. dört değil iki iki alırsınız, daha dar bir kapama olur. Bu önemli değil yani, bu kapamada aldığınız sayı çok belirleyici değil bileklik adına. Sadece dikkat edeceğiniz şey iki tarafa da aynı sayıyı almak. Yani başlangıcına da bitirişinde de aynı sayılarla bitirirseniz daha düzgün, muntazam durur. Ee, kapamalar için ayrı bir video çekerim olmazsa. Şuraya kadar yapmış bitirmiş olun. Kapamalarını da ayrıca çekerim sizlere. Bir deneyin bakalım. Ben de böylece bir videoyu denemiş oldum. Ee, inşallah güzel bir tek sıra bileklik yaparsınız. Ee, ardından kum boncuklarla, kristallerle yapabileceğiniz modeller göstereceğim size. Ee, şimdilik hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.